İncittin Lezzet Saçan'la Rızık Tufanı programımıza hoş geldiniz. Bugün menümüzde kedi çökertme kebabı yapacağız. Öncelikle bunun için ihtiyacımız olan şey bir adet kedi. Ve ilk malzememiz patatesli kafa. Öncelikle bu patates kafayı küçük küçük kibrit çöpü şeklinde doğramakla başlıyoruz. Şu şekilde yıkıyoruz. Kızartmaya gönderiyorum. Dit dit dit. Evet, kızardı geldiler. Patatesimiz hazır. Dönerimi hazırlamaya başlıyorum. Ve patatesimin üstüne koyup harmanlıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde harmanlıyorum. <laughs> Harmanlamaya devam ediyorum. Aman tanrım, lezzeti harika. Evet. Kedi çökertme kebabım hazır. Şimdi hemen bu kebabın <laughs> tadına bakıyorum. Kebap da bana bakıyor aynı zamanda. Ne oldu küçük kebap? Şaka kurban olurum. Hemen kebabımın tadına bakıyorum. Bu lezzete asla hayır diyemiyorum. Turşuhan kebapları.